Arkadaşlar Demre'den merhaba. Abi şu an başlıyoruz turumuzu. Evet, başlayalım. Merdivenimizi çekelim.
Çekelim.
Haydi bismillah.
Saat beşe kadar beraber olacağız. Umarız eğleniriz. Sizden bir ricam da var. Çekirdek yemeyelim. Yani temizlenmesi güç, halıya saplanıyor. Onun için yıllar sonra yine söyledim. Uğur'la karşılaştık. Kendisini seviyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Arkadaşlar şimdi Katır İskelesi'ne giriyoruz. Burada bir kahvaltı molası vereceğiz. İsteyen serinleyecek, suya girecek. Daha sonra Batıkşehir'e hareket edeceğiz.
Mustafa abi atlayışını yapacak. Evet, Mustafa'dan atlayışı bekliyorum. Evet, Mustafa daha cesaretli çıktı. Karşımızda Kekova Adası var. Evet. Hazır mıyız?
Mustafa, aynı yerine koy tekrar.
Evet, Süleyman atlıyor.
Atarım, git, git sen.
Arkadaşlar beklenmedik şekilde burada bir arı harekatıyla karşılaştık. Abi arı pek olmuyor herhalde normalde.
Normalde olmuyor ama bu aylarda olduğu düşünülüyor.
Bazen de oluyor bu arkadaşlar. Ya biz de ne yaptık? Şu an Katırcılar Koyun'dan ayrıldık. Tersane Koyun'a doğru şu an hareket halindeyiz.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bulunduğumuz bölge Kekova bölgesi. Sağ tarafta gördüğümüz Kale Köyü ile sol tarafta gördüğümüz Kekova Adası bir, bir, bir bütün olduğu söylenmektedir. Milattan sonra üçüncü ve dördüncü yıllarda ara ara büyük depremler yaşıyor. Deprem sonucu bu ara çöküyor. Şehir sular altında kalıyor.
Şimdi sol tarafımıza bakacağız. Bu bölgede Bizans ve Romalılar yaşamış. Romalılara ait olan yapılar taş duvarla örülü olan yapılar. Bizanslara ait olan yapılar ise düz kayaların olduğu yerler. Bulunduğumuz bölge Batıkşehir, Kekova bölgesi. Kekova ismini keklik kuşunun ve kekik otunun çok olmasından dolayı almış. Hemen Bizanslardan kalma bir sarnıç kuyu var. Yine kanal, kanalizasyon sistemi. Şehire giden bir tane merdiven. Arkadaşlar, kayalarda büyük ve küçük oyuklar göreceğiz. Büyük oyuklar evlerin çatısını ve ikinci katını oluşturmak için kullanılıyormuş. Yani oralara kalas yerleştirerek evin ikinci katını ve çatısını oluşturuyor. Küçük oyuklar ise ev, evin içerisini aydınlatma amaçlı. Yani oraya kandil, kandil, mum vesaire koyarak aydınlatıyorlarmış. Yine hemen karşımızda evin çatısı belirgin bir şekilde gözüküyor. Hemen çatının üst tarafında büyük oyuk, orta tarafında yine oyuklar.
Arı yok diyor işte ya, var mı diyor. Yok. Bir de suratları asmış. Ne var orada? Merdiven. Bak burada eskiden ev varmış, gördün mü? Bak burada da merdiven var.
Sol tarafta gördüğümüz kapı şehrin kilisesi. Kiliseye ait olduğu söylenmektedir. Hemen ortasında da bir haç işareti vardır. Bakın tam şu nokta. Haç işareti vardır orada.
Ayna tutuyor şu an Şahin abi.
Yine yukarıda Romanlara ait yapıları görebiliyoruz. Taş duvarla örülü olan yapılar. Yine Romanlara, Romanlara ait sarnıç kuyu hemen önünden geçiyoruz.
Abi bayağı yaklaştık kenara.
Yaklaşalım da sıkıntı yok.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Yine yukarıda Romalılara ait bir yapı, kapısı penceresi duruyor.
Anne ben bu bardağı koyayım mı? Nereye koyayım? Oraya koydum, nereye?
Yine evin çatısı belirgin şekilde hemen kayada gözüküyor. Yine Romalılara ait bir yapı.
Osmanlı yapısı yok mu abi?
Bizans, Bizanslılara ait sarnıç kuyu ve kanalizasyon sistemi.
Tabii arık gibi. Osmanlı pek bir şey yapmamış herhalde.
Osmanlılar gelmedi buraya. Yine kanalizasyon sistemi. Arkadaşlar sol tarafta gördüğümüz yapı Romalılardan kalma hamam. Hemen arka tarafında yuvarlak olan yer saunası olduğu söyleniyor. Ön tarafında da sıcak, soğuk, ılık diye üç bölüme ayrılıyor. Buraya kadar Kekova şehri. Bundan sonrası Liman Caddesi diye geçiyormuş. Limanda inen yolcular hamamda yıkanmadıktan sonra şehire alınmıyormuş. Sebebi ise çeşitli hastalıklardan korunmak için.
Uncalı burada mı? Uncalı gençlik. Evet Mustafa abi nasıl gidiyor gezimiz?
Harika. Çok güzel.
Evet amca torunum nasıl?
Çok güzel.
Bilsin diye.
Evet Serdar'ım da burada.
Alles klar.
Hemen koyun içerisinde bir tane tünel var. Adanın artık arka tarafına geçiyor bu tünel.
Burada bir limanmış ya işte şey var böyle.
Abi adanın kenarında bidonlar var, orada bir şeyler var. Nedir onlar?
Oradan keçiyi suluyorlar. Şahsın keçileri var. Adaya bırakıyorlar. Kurbanlık ada yetiştiriyorlar orada. Doğal ortamda. Eti lezzetli oluyor. Burada teknelerle su getiriyorlar o. Mavi bidonların içine su döküyorlar. Keçileri suluyorlar.
İsteyen keçisini getirebiliyor mu buraya yani?
Getirebilirsin, bir sıkıntı yok.
O zaman ben de on tane keçi salayım buraya ya.
Varsa.
Önceden buraya tersane koyuna gelmişim ben. Çok önceden eskiden. Buralarda daldım falan.
Evet, tersane koyu mu? Evet. Güzel mi Mustafa? Tamam. Atla atla. Mustafa'ya bak sen, balık gibi vallahi. Şöyle çekeyim ben.
Çay içmiyorsunuz mu? Çay var.
Yok yok, çektim ben. Videodayım. <laughs> Evet. Çay molası mı? Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Hilal bıyıklı bozkurtlar. Hadi bakalım.
O Pelin Hanım gelmiş. Pelin Hanım çekmeden olmaz, şöyle Türk bayrağı, Türk bayrağını aldırayım bakalım Pelin Hanım.
Merdivenden gelen olursa ipe dikkat etsin ha. Ayağım takıldı.
Evet.
Sakatlık çıkmasın.
Aa, bu çok oynadık. Ben de yeşili alırım bu sefer. Değil mi? Oynayabilirim.
Abo. Burası
Şöyle genel alırsın. Bastın mı? Tamam.
Vallahi
Öyle kooperatifte değil, kendime çalışırım.
Hı hı.
Daha iyi.
Abi de bıkkınlık olur. otuz sene var değil. O yüzden o kadar hevesli değil gibi.
Ben yaparım. Ben yaparım.
Belge var mı? Belge.
Yaparsanız.
Arkadaşlar yardımcı oldular. Şu an getirecekler. Ee, amca. Yapacağız.
Kurtarma operasyonu gibi oldu.
En yukarıda, en yukarıda tepedeki ev ise Rahmi Koç'un evi. Kahverengi, kahverengi balkonu olan.
Rahmi Koç.
Yine sol tarafta suyun içerisinde lahit mezar var. Kral mezarı olduğu söylenmektedir.
Daha suyun içinde var.
Buraya kara ulaşımı yoktur. Sadece denizle ulaşım. Kara yolu yok burada. Dünyanın en küçük üçüncü kalesi olduğu söyleniyor.
Rahmi Koç kızım. Rahmi Koç. <laughs>
Yine burada da dağın üstlerinde lahit mezarlar var.
Ha, gördüm gördüm. Lahit, lahitlerin şeyi bak, toplu lahit yeri.
Arkadaşlar sol taraftaki koy Hamidiye Koyu. Rauf Orbay yönetimindeki Hamidiye Zırhlısı Birinci Dünya Savaşı'nda İngilizler tarafından yara alıyor. Yara aldıktan sonra bu koyda gizleniyor. O zırhlının, o geminin buraya girebileceğini düşünememişler. Rakip düşmanlar adanın arkasından devam etmişler. Bu, o gemiyi burada as-, o askerler onarıyor. Onardıktan sonra tekrar savaşa katılıyor. Şimdi sol tarafta iki tane bayrak var dağda. Alttaki bayrak o günün askerleri tarafından yapılan bir bayrak. Üstteki bayrak ise köy muhtarlığı tarafından yapılan bir bayrak. Alttaki bayrağı kesinlikle boya sürülmüyor. Orijinaldir. Söylentilerine göre kendi kanlarıyla yapmış diyorlar.
Süleyman, oldukça iyi gidiyor şu an.
Evet. Nasıl gidiyor?
Ya karşılıklı çekiyor bakalım.
Karşı karşılıklı birbirimizi mi çekelim artık? Sen çıkamıyorsun, ben çıkamıyorum.
Aynen.
Evet, tatil güzel geçiyor ya. Çok güzel.
Abi ben kayıt yaptım, devam etsen.
Sen konuş artık.
Yani güzel gidiyor. Tarih bir taraftan, ondan sonra doğanın güzelliği bir taraftan.
Evet.
Akdeniz'in mavisi, hiç şey problem yok. Oldukça doğal bir mavi, özel bir mavi.
Su çok güzel.
Tarihi eserlerimiz iyi. Az çok tabi bazı eser düşmanları tarafından şey tahrip olmuş ama ama genel çerçeve olarak bakacak olursak mezarlar iyi gözüküyor.
Evet.
Daha önceden gazetelerde gördüğümüz bir haber vardı.
Ha, ha.
Ee,
Kaçak yapı.
adamlar bir haftada mı, üç günde mi şey,
Evet evet. Şu şu korona zamanındaki sokağa çıkma yasağında kaçak yapı.
evet, kaçak yapı. Bir de şu an geriye kalanlar bunlar.
Geriye kalan bunlar, evet.
Şimdi buraya da tabii eğer herkes gecekondu yaparsa buranın da özelliği herhalde kalmaz.
Kaybolur tabii ki.
Değerli arkadaşlar, bugünkü turumuzun da sonuna geldik. Bugün bize güzel bir tatil yaşatan Rasim abimize çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sizleri memnun ettiysek ne mutlu bize.
Elbette.
Tekrar bekleriz.
Gelirsek deniz kaptanını tercih ediyoruz. Uzman, otuz yılı aşkın burada tecrübe var.
Doğrudur.
En güzel rehberlik Rasim abiden.
Teşekkür ederim.
Ne demek abi? İnşallah daha sonra yerine yine buradayız.
İnşallah bekleriz her zaman.